O Ispartalıdır. Birkaç defa da hacca gitmişliği var. Ama bildiğin hacılardan sanma. <laughs> Asıl işi Hicaz'a Gülya kaçırmak. <laughs> Neler oluyor burada?
Anlamaya çalışıyoruz emmi.
Bu kime ait?
Bu o. Sağ ol şef. Sağ ol.
Sen hiç mahpus yattın mı?
Almanya'da ıslah evinde kalmıştım.
Hayret, iyi sıyırmışsın.
Niye?
Hiç tekin adam değilsin de ondan. Eğer gözümün önünde olmasan yeğenim, aha derdim. Şevko'nun adamını mutlaka bu temizlemiştir. Ama gene de bir bit yeniği var bu işin içinde. Sanki birileri Şevko'yla kapışmamızı istiyor.
Emmi ile Şevko savaş baltalarını çıkardı. Kapışmaları an meselesi.
Tam istediğimiz gibi. Bir yanda emmi, öbür yanda Şevko. Ve pusuda bekleyen Çakır. Savaş başlıyor.
Sen de biraz sivil polislere benziyorsun dayı.
Ya ben polis sınavına girmiştim vakti zamanında, siz biliyor musunuz?
Hadi canım. Sonra ne oldu?
Almadılar, kaybettiler. Neymiş efendim? O zamanki emniyet müdürünün adını bilmemişim. Yahu ben başkomiserden yukarısını nasıl tanırım? Sopamı yedim ki tanıyayım. Bir pavyonda neden düştün diye sorarlar. Bir de burada. Hele söyle bakalım Tosun'um, neden düştün?
Polise mukavemetten aldılar.
Çıkarın beni buradan çabuk, çıkarın çıkarın!
Ulan mukavva kafalı.
Çıkarın beni buradan!
Biz esrarkeş miyiz ki bir fırta adam satak ha? Bu muhbir kafasını duvarlara vuruyor. E ne yapayım? Buradan engelleyemedim. Öyle değil mi Tosun?
Akıllı ol dayı.
Asıl siz akıllı olun. Bir maden suyu getirin, bakın size neler anlatacağım.
Serdar'ın ne açığı var Memati?
Bilmiyorum. Şu an işimize yarayacak tek açığı fermuarı. Ya yani inşallah gittiğiniz yerdedir. Sevgili mi diyorsunuz, dost mu diyorsunuz, metres mi, aftos mu, her ne zıkkımsa. Ya kimler geldi geçti yani.
Şükrü Balcılar, Atilla Aytekler, Saadettin Tantanlar. Bunlar gelip geçenler. Bir de üstümüzden geçenler var. Onların ismini hatırlamak bile istemiyorum.
Bu da gelir, bu da geçer dayı. Ya sen anılarını ne zaman kitap yapıyorsun?
Ben bunlar adımdan gayrısını söylememişim. Neşredip ifşa mı olacağım? Tecrübeli adamın gözü korkmaz. Morarır.
Geç.
Geçmiş olsuna gelmedim. Hesap sormaya geldim. Bana niye sıktırdın?
Tövbe de Seyfo. Kimin dolmuşuna bindin buraya geldin?
Bana bak deve. Ben deveden başka bir şey bilmem. Sen beni çocuk mu belledin lan? Sen kalem efendisiyken ben beş taş için adam vuruyordum.
Ya lafını bil de öyle konuş Seyfo. Sok o silahı beline, çek git.
Lan kahpe. Gideyim de arkamdan sık değil mi? Ah! Ah! Ben bir abdest tazeleyip geleyim.
Dayı. Kullanmayınca prostat oluyor ha.
Çok kullanınca da yalama oluyor.
Bir soran olursa çok güzel, çok iyi diyeceksin ha. Çaktın.
Kafayı yemişsin sen.
Yedim ulan. Yedim, harbiden yedim. O yüzden yapamıyorum.
Ne o çakırım? Çapkınlığa gelince hayın, zora gelince dayın. <laughs> Yeğenim, kavatın güvenilirliği olmaz. Adı üstünde, kavat. İşi belli, satmak. Kadın satan, cihanı satar be.
Eyvallah Fethi kardeş. Büyük kıyakçısın. O bedo ayısı malum yerinde armut yiyor. Gidin sıkın.
Kimle ne kadar yakın olursan ol yeğen. Karışmam. Ama bu Fröt'ten sen sen ol uzak dur. Memlekette kimin ne sırrı varsa sivilcesine kadar bu deyyus bilir.
Ya dayı Polat diyor ki Bedo'yu Fred satmış.
Polat deyince itibar edin, ben deyince de kulak arkası edin.
Nerede dedin dayı? En az adamın. Toz kondurmuyordun üstüne.
Yahu kimseden korkmuyorsun, Allah'tan kork yeğenim. Burayı dinliyorlardır, minliyorlardır, kayıtlara başka türlü geçer.
Herkesin görüntüsü var değil mi lan sende?
Kendimizi garantiye almak için yanlış anlamayın.
Milletin işini izleyip keyfe mi geliyorsun lan şerefsiz? Bir de kalkmış bana iş ahlakı diye yalan söylüyorsun. Şahin Ağa'yı kurtarırsak Kılıç'la durumun ne olur?
Bilmiyorum.
Biat ederken itaatsiz olacaksın.
O kesik suratın suratını çizene rahmet olsun. Biraz alttan çizseydi ya.
Yapanı ben de takdir ettim.
Teşekkür ederim.
Bizim zamanımıza göre değil böyle incik boncuk işler. Biz eskiden haber saldık mı ne kuyumcusu, bütün kapalı çarşı ayağımıza gelirdi. Ne zormuş bu devirde racon sahibi olmak.
Dayı. Sizin zamanınızda kurtluk, koyun kuzu peşinde koşmaktı. Bizim zamanımızda kurtluk, it, çakal, aslan, kaplan, sırtlan, yılan, çiyan otlatmak. İnsanlar değişti de hayvanlar baki mi kaldı?
Haklısın yeğenim. Ne diyen?
Bu alemde tek racon sahibi biz değiliz ki. Niye her şey bizim üstümüze doğru geliyor?
Bu alemde eskiden de delikanlı yaşatmazlardı. Şimdi de ellerinden geleni artlarına koymuyorlar. Tek farkı Can Polat yeğenim bu leş kargalarına fırsat vermiyor.
Dayı, araştır. Kim bunlar? Nereden gelmişler? Kime değmişler? Kimden almışlar, kime vermişler?
Yeğenim, derinlerse biz ne yapabiliriz?
Dayı bir şey yap demedim. Araştır.
Yeğenim, girmemek lazım böyle işlere. Vardır Cemal'in kırdığı bir ceviz ki tepesine çökmüşler.
Dayı, Cemal'in varsa yine bilelim. Bizim korumamız altındakine çöküyorlarsa yarın bize gelecekler. Korksan da gelecekler, korkmasan da.
Biz korkuyu yatağımızdan atalı olmuş 52 sene. Buçuğunu da kundağa say. Ne korkusu?
Kundakta ne oldu ki dayı?
Usturanın parıltısını gördüm. İlk kesiyi orada yedim.
Sağlık memuru devletin memuru değil miydi dayı?
Yahu ne memuru? Berberdi berber. Bunlar geçen nakliyecilere çökenler mi acaba? Kime sorduysam dedikleri 3 kişiymiş bunlar.
İsim, nam bir şey duydun mu dayı?
Bunların başı gözünden gözlüğünü çıkarmazmış. Ama öyle numaralı gözlük falan değil. Bildiğin artist gözlüğü. Namı da palaymış.
Hayırlı nöbetler baba yiğit.
Sağ olun efendim.
Bizim adamlar usta.
Hüsrev ile irtibatları neymiş dayı?
O da tevatür. Ama çiftlik basılmış, arattırmamışlar.
Olaya biz el koyduk. Siz yedekli tutanağı yollayın savcılığa. Çiftlik arandı. Herhangi bir delile rastlanmadı. Tamam mı baba yiğit?
Savcının bizzat emri var.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit? Savcının aklını bulandırmayın. Dediğimi yapın.
Peki efendim.
Bunların eline liste vermişlerdir yeğenim. Fazlasını gövdeden ayırıyorlardır.
Bu listede senin tanıdığın, bildiğin adamlar var. Ben bu listeyi sana verecektim ki gölgen altındakiler ateşimizden yanmasınlar. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır. Bana bir liste verildi. Örgüte yardım yataklık yapan iş adamlarının listesi. O listenin haricinde kimseyle işim olmamış.
Bu testere demir leblebi.
Biz değil. Lazia demir leblebi yiyecek.
Yeğenim, dayı nasihatıdır. Aklının bir köşesinde bulunsun. Lazia'ya çok güvenme. Bunlar gemici adam. Yalnızlığa alışıktır. Fırtına dindikten sonra ilk limanda bizi gemisinden atar.
Bana Memati'nin kellesini ver.
Burada iki tane baş yok Ziya Bey. Biri gelip kelle alacaksa benim kellemden başka kelle yok. Gücü yeten gelsin alsın.
Yeğenim, dayın bu işlerden anlamaz değil. Bulaşmaz.
Aha ben de güllü oldum dayı.
Ulan şimdi seni...
Dayı nasıl olmuş?
Osmanlı yıkılmaya yüz tuttuğunda Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırmış. Çok da güzelmiş yeğenim.
Bir kere de olumsuz bakma dayı.
Huyum kurusun. Tecrübem çok.